El hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû aleykum enfusekum. La yadurrukum men dalle izâ ihtedeytum. İlallâhi merci'ukum cemî'an feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerîm. Amma ba'du fel evvelu Allah vel âhiru Allah vel zâhiru Allah vel bâtinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübîn. Muhammedur Resulullah sâdikul va'dil emin. Muhterem müminler, <clears throat> kıymetli Müslümanlar, içinde bulunduğumuz mübarek ay, Muharrem ismiyle anılan mübarek bir aydır. Hicret-i Muhammediye'nin tecelli ettiği bir aydır. Aynı zamanda büyük peygamberlerin büyük badirelerden, sıkıntılardan necata, halasa, feraha, felaha erdikleri bir aydır. Aşure gününü taşıyan bir aydır. Ayrıca bir de bu sene isabet etmiş olmasıyla görüldüğü gibi İstanbul Fethi'nin 543. yılı da sene-i devriyesi de aynen Muharrem ayına isabet etmiştir. Ve daha buna benzer bir hayli manevi, rahmani, rabbani, ilahi bereketlerle dopdolu günlerdeyiz, aylardayız, zamanlardayız. Cenab-ı Hak bu mübarek günleri, ayları, geceleri, saatleri, saniyeleri alemi İslam'ın felahına, insanlığın da hidayetine vesile eylesin.
Geçen dersimizde üzerinde durduğumuz mevzuyu bu cumada gelişen hadiselerin de yardımıyla onları da mevzu bahis yaparak geçen cumadan kalan dersimizi, konumuzu, mevzumuzu biraz daha genişleterek ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar dersimimizi değerlendirmeye çalışalım. Kardeşler, müminler, açıkça bütün dünyanın gözleri önünde cereyan eden hadiseleri, olayları, vukuatları azıcık ibretle, azıcık hikmetle seyreden, takip eden bir Müslüman görecektir ki, yeryüzünün en rahatsız milletleri Müslümanlardır. Rahatsız. Müslümanlar çok rahatsız. Müslümanlar çok huzursuz. Müslümanlar yeryüzünde istenilen, inandıkları gibi, iman ettikleri gibi, Kur'an'ın teklif ettiği gibi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği gibi yeryüzünde henüz İslam'ı bütün yönleriyle, bütün esaslarıyla, tamamıyla, kemaliyle, şumulüyle, umumuyla İslam dinini, İslam inancını hakkıyla yaşayamıyorlar, hayatlarına tatbik edemiyorlar. İnançlarıyla yaşadıkları dünya arasında boşluklar var, uçurumlar var, mesafeler var, meseleler var. Henüz uyum sağlayamadılar, İslam'ı tamamen yaşayamadılar, hayatlarına uygulayamadılar, sıkıntıları var, sarsıntıları var, terör var, anarşi var, darlık var, yokluk var, kıtlık var, her şey var. Bunun sebepleri üzerinde <clears throat> geçen ders durduk. Bugün de yine bu sebepleri biraz evvel Maide suresinin 105. ayetini okumuş oldum. Yine o ayeti ilahiyenin etrafında dolaşarak bahsimize konu olarak aldığımız meseleyi izaha çalışmaya devam edelim. Kardeşler, gerek Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri, gerekse Sünnet-i Muhammediye'de Resul-i Zişan Efendimiz bir hususta kesinlikle garanti veriyorlar. Garanti.
Bu kelimeye alıştık çünkü hayatımızda çok sık karşılaştığımız, kullandığımız kelimelerden birisi oldu. Garanti. Gidiyorsunuz bir elektronik cihaz alıyorsunuz, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi neyse, onu satan firma size satarken imzalayarak bir şey veriyor. Nedir o? Garanti belgesi. Bir sene, 3 sene garantiye alıyor. Ve siz daha çok itimat ediyorsunuz. Daha çok adamlar müşteriyi çekiyor. Ya adam diyor 3 sene bu makinayı garanti ediyor. Arızasını yapacak, parçasını verecek. Kardeşler, müminler, bir makinayı, bir motoru pazara, piyasaya arz eden satıcı, firma sahibi, fabrika sahibi, o malı imal eden, icat eden kimse, o malını piyasaya sürerken garanti veriyor da, şu kadar sene garantiliyorum, garanti ediyorum, bu arıza yapmaz, sıkıntı yapmaz, sizi rahatsız etmez diyor da, Cenab-ı Hak, Hazreti Allah Celle Celaluhu, yeryüzüne insanı gönderirken, bu insanın hayatını, bu insanın selametini, bu insanın huzurunu, bu insanın asayişini, bu insanın saadetini garanti altına alır mı, almaz mı? Alır. Garanti altına alıyor. O motoru, makineyi satan adam size o makineyi garanti ettiğine dair bir vesika, bir kart, bir kağıt, bir yazılı belge veriyor mu, vermiyor mu? Veriyor. Garanti belgesi diyorsunuz. Allahu Teala da insanların hayatını, barışını, huzurunu, mutluluğunu, saadetini, selametini, adaletini garanti ettiğine dair insanlara, müminlere bir belge vermiş. Bu belge şu anda hepimizin evinde ve elinde var. Bu belge hangisidir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim Allah'ın insanlara verdiği garanti belgesidir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadisleri birer garanti belgesidir. Şaşmaya gerek yok. 1400 sene evvel Hazreti Muhammedül Emin rahmeten lil alemin ümmeti Muhammed'e bir garanti verdi. Ne buyurdular? لَتُفْتَحَنَّ Kustantiniye ve le ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşü zalikel ceyş. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Garanti veriyor. Yakın bir gelecekte yeryüzü Hristiyanlarının merkezi olan